Sevgili dostlarım, bir restorana geldim şimdi. Tennessee'deyiz bu arada. Arkamda abiler var. Kafalarda. Çık arkamdan. Kafalarda huniler falan. Burada insanlar birbirine küfrediyormuş. Yani kötü sözler kullanıyormuş. Garsonlar müşterilere, müşteriler garsonlara. Dedim ki yok. Biz buraya gelemeyiz. Çıkalım. Zaten yemek yemeyecektik. Bira içmeye geldik. Dediler ki bartender, yani barmen e, kibar. Bara oturabilirsiniz. İyi dedik. Bara oturalım. Ben hem para ödeyip yemek yiyeceğim hem de bana küfredecekler. Gelemem öyle şeylere. Siz de gelmeyin. Ağzınıza şırdan falan sokturmayın yani gittiğiniz restoranlarda. Ama burası ilginç bir yer. Eğer özel bir böyle güzel bir an yakalarsam size de göstereceğim zaten. Burada millet birbirine sövüyor burada. Al bunu bir tarafına sokuyor, yemeği önüne atıyor filan. Yani para verip böyle şeyler yaptırmayın ya. Bak tekrarlıyorum, ağzınıza şırdan sokturmayın. Cheers.